XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda yenilenmiş Darryl'la oynayacağız. Biliyorsunuz Darryl'a e, yüzeysel bir yenilenme geldi ve karakterin görünüşü artık biraz daha değişti böyle. Biraz daha temiz, biraz daha havalı gözüküyor artık eskiye göre, görüyor musunuz? Bakın şu parlaklığa bakın. Şu böyle renklerin canlılığına bakın. Artık Darryl çok daha havalı duruyor. Ve biz de artık yeni Darryl'la birazcık adam öldürelim diyorum. Çok zevkli olacak. Şimdi şöyle etkinlik puanlarını alalım buradan. Ondan sonrasında girelim direktman. Elmas kapmaca girmek istiyorum şu anlık. Ya da dur, elmas kapmaca girmek istiyorum. Hesaplaşmaya girelim abi direktman. Aynen, çok mantıklı, bakalım. Bol bol çalılı güzel bir yer. Darryl çok güzel gider burada. Darryl'ı aldık. Ve şimdi artık yeni, yenilenmiş Darryl'la maçımıza giriyoruz. Hadi bakalım. Darryl'ı çok seviyorum biliyorsunuz. Yakından vurduğu için aynı zamanda. Ben yakından vuranları çok seviyorum. Yakından lap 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 çok fazla vuruyor bir de aynı zamanda. Bu modlarda çok iyi oluyor. Çok güçlü oluyor. Hesaplaşmada falan. Çünkü çok iyi kutuları kırdığı için hızlıca. Üstte falan kutu var mı? Yok. Hiçbir yerde kutu yok lan. Bu nasıl map? Hiç kutu yok. Güzel. Adam öldü. Bir enerjimiz oldu. Darryl'ın yakına giremezsin kardeş. Unut sen o işleri. Allah'ın hesaplaşma mı oldu? Yuh, bu kadar çabuk mu? Oğlum kim, kimsede enerji kutusu yok. Nasıl harita ya? Oğlum enerji kutuları nerede ya? Bu adamın niye dört dört enerjisi var abi? Ne yapıyorsun lan burada? Bana yaklaşıyor böyle. <laughs> Bana yaklaşıyor. Herhalde yakından sıkacaktı da sıkamadı. on kupa geldi, güzel. Çok güzel. Birinci olduk mis gibi. Darryl on numara karakter. Yakından tek atıyor zaten. Gördüğünüz hasarı da. Jeton katlayıcımız bayağı var bu arada. Harcayamıyoruz abi. Şu etkinlik biletleri gitti ya artık oyundan. Artık gelmiyor zaten. Yakında komple kaldırılacak. Nasıl harcayacağız bu jetonları bilmiyorum ben. Yani cidden gitti yani. Şu an bilet yok artık oyunda. Şöyle elmas kapmaca girelim bakalım. Darryl'la. Darryl abim adamdır. Çok hızlı geçti ya hesaplaşma, çok acayipti. Yani hiç enerji kutusu falan yoktu etrafta. Herhalde sadece savaşmak üzerine bir haritaydı. Öyle bir şey olmalı. Güzel. Tren geliyor. Tren gelir, vız gelir. Oha tren. Oha buradan var oldu. Üf, verdik bir tanesini ya. Hadi bize at. Heh, bana at. Güzel. Ben takımdaki en dayanıklı kişi olduğum için bana vermesi daha iyi. Hadi. Gelin hadi hadi hadi. Gelin de size sıkayım elimdeki minik pompalı tüfekleri. Çok iyi, öldü öldü öldü. Şu an öndeyiz takım olarak, bayağı öndeyiz. Öldürün öldürün bunu, öldürün. Hop öldü, güzel güzel öldü. Oğlum öldüremedik ya. Lan bizim şeyle ölecek. Dört oldu enerjim. <laughs> Tren çarptı.
Lan öl artık, öl. Aa! Güzel güzel, sekiziz. Ölsene. <laughs> Tren geliyor, kaçın. Oh. Oğlum öleceğiz ya. Neyse şunu alırsak zaten bitecek oyun, o yüzden bunu alalım. Güzel. Şu anda birinciyiz yani, bitiriyoruz. Çok iyi. Ultim var hala. Yani yeteneğim var. Of, iki kere çarptım. Tak tak tak, gördünüz mü? Yuvarlandım. Hem duvara çarptım hem adama çarptım böyle. Double hani. İki kere çarptım. Giderken çarptım, gelirken çarptım bir de. Ultiyle. Süper ya. Ve yıldız oyuncuyuz. Evet. Tabii ki. Tabii ki. Yani mükemmel bir Darryl oyuncusu olarak tabii ki yıldız oyuncu olmamız gerekiyordu zaten. Çok iyi karakter ya Darryl. Yani fıçının içinden pompalı tüfekle çıkan bir robot. <laughs> Mükemmel bir konseptti. <laughs> Onu kim düşündüyse onun gerçekten de ellerinden öpüyorum ben. Evet, geldi kupalarımız da mis gibi. Gayet güzel. Hemen şöyle bir savaş topuna bakalım nasılmış. Uuu, bol bol çimenli. Tam bir Darryl haritası. Hadi girelim bakalım. Tam bir Darryl haritası. Buraya girip hemen sıkacağız. Şu yandan yandan gideceğim. Güzel, öldü. Topu ver, topu ver, topu ver. Oo, can bastı. Rico diyorum, Poco. Of. Tommy Pro gol attı. Çok iyi gol attı be Tommy. Saldırın saldırın. <laughs> Oh, direkt ben karambole giriyorlar, ölüyorlar sonra. Manyak gibi saldırıyorlar. Tommy bana ver topu. Tommy bana ver. Tommy senin canın çok az, bana ver, atarım ben <laughs> hadi. Seni aşağılık herif Tommy. Niye vermiyorsun bana topu? Hop. <laughs> Lan yanlış yere gittim. Ay, öleceğim burada yanarak. Ölmedim lan. Hadi Tommy at oğlum. Kesin Tommy yıldız oyuncu ya. Tommy abi. Hep beleş beleş goller, goller attı. Aa. <laughs> Pok alan bizim yıldız oyuncu. Samuray. Samuray yıldız oyuncu oldu. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Abicim. Güzel. Güzel, on numara. Geldi kutularımız falan filan da. Ödül avı. Girelim, ödül avı girelim. Şu yıldız jetonlarını almak için giriyorum zaten bunları da farklı farklı. Çünkü yıldız jetonları bize dev kutuları veriyor. O dev kutuları da biliyorsunuz videolarda açıyoruz sonrasında. on numara oluyor. on numara abicim. Hadi bakalım. Oo, bize mister P var. Hem de ajan mister P mi? Yoksa normali mi? Güzel, öldü. üç sıfırız şu an.
Of, tek attım be bula. Tek atan bul. Ne oldu dostum? Güzel, öldürdüm onu da. beş yıldızım var şu an. Ölürsem var ya bir sürü yıldız vereceğim. Ay, ölüyordum az daha. Of, oyunculuğa bak. Sıkamazsın dostum. Güzel. altı şu anda abi. Üzerimde altı yıldız var. Yani ölürsek şu an deli gibi yıldız vereceğiz. <laughs> Takıma sekiyor Jesse'nin vuruşları. Oha, on yediye sıfırız biz. Takım mükemmel oynuyor lan. Gel lan, hadi gel, hadi gel. Of of of. Dur sıkma. <laughs> Sıktı. Sıktı. Oğlum. Her vuruş yedik mecburen ya. Çok dardı orası. Kaçamadım. Öldürün öldürün aşağılık herifi. Hop, sekti üçümüze de. Jesse'nin vuruşları çok saçma ya. Güzel. Kesin yeneceğiz ya bu maçı. Çok iyi takım. Yani biz yıldız oyuncu olacağız bu arada da. Of of, iki yüz altmış can var, öleceğim lan. Bak bana sıkıyor gene Jesse. Çakal Jesse. Şu yıldızlarımı fullleyeyim bari. Hadi gel, hadi gel. Hayır hayır, öleceğim lan, öleceğim, hayır. <laughs> Son saniye ama kesin yıldız oyuncuyuz ya. Ya o kadar çok sıktık ki çünkü. Yani çok hasar vurduk. Evet, yıldız oyuncuyuz, evet. Yani bir an çok korktum almayacağız diye de yıldız oyuncuyuz yani. Evet, güzel. Gayet güzel. yetmiş altı kupa olduk. on numara beş yıldız abicim. on numara beş yıldız. Ben şey diyorum ya, şu hesaplaşmanın tam mantığını anlayamadım ben. Bu haritada mı galiba kutu yok? Öyle bir şey olması lazım ama bir kere daha oynayalım diyorum ben. Bakalım bir. Yani güç küpleri topla. E, güç küpleri varmış işte. Var diyor ama. Bize vardı. <laughs> Hadi girelim bakalım. Hesaplaşma abicim. Kutular var mı? Bak kutu yok abi. Haritada kutu yok. Yani güç kutusu falan yok haritada. Yapacak en şey savaşmak ölümüne burada herhalde. Hop aldım. Adamları öldürüp enerji alıyoruz o zaman burada. Biraz daha hızlı bir mod. Hesaplaşmaya mı kaldık cidden ya? Rosa'yla mı kaldık? Ah shit. Alma onu. Fuck. Ne oldu Rosa? Rosa beni öldürebilir bu arada ya. Çok tehlikeli. Onun ultisi çünkü hasar çok engelliyor ya. Bizim ultimiz öyle bir şey vermiyor o yüzden. Gerçi veriyor galiba da az veriyor.
Neredesin lan Rosa? Trin, Trinos gel bakalım. Hadi gel de sıkayım kafana hadi. Uçmak ister misin? Biu. Hadi gel hadi. Trinos. Çok pardon. Neyse dur, öldüreceğim şunu. Hop öldürdüm. Abi çok iyiydi ya. Sıktım böyle. Çok iyi, bir numarayız. Mükemmel. Rütbemiz de arttı abicim. Gayet güzel, gayet güzel. Çok iyi. Mükemmeldi. Yani Darryl'ın yeni halini oldukça beğendim ben. Yani görünüş olarak vesaire. Umarım siz de beğenmişsinizdir videoyu. <laughs> Ee, beğendiyseniz alttan lütfen beğeni atmayı unutmayın ve eğer kanala abone değilseniz alttan e, kırmızı tuşa basarak abone olabilirsiniz. Yorumlara farklı farklı eğer fikriniz varsa lütfen yazın. Çekinmeyin. Zaten yorumlarınızın hepsini okuyorum. O yüzden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.